Bodrum Kaymakamlığı ve Konacık Belediyesi işbirliğinde ortaklaşa yaptırılan Dereköy Muhtarlık Binası düzenlenen törenle hizmete girdi. Açılış törenine Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'la Belediye Meclis Üyeleri, Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan, Bodrum Yarımadası Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Cemil Gündüz'de muhtarlar, Bodrum Devlet Hastanesi Başhekimi Oğuz Şahin ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hayırlı olsun.
Törende bir konuşma yapan Dereköy Muhtarı Hüseyin Can, muhtarlık binasının yenilenmesinde emeği geçen Bodrum Kaymakamlığı'na ve Konacık Belediyesi ile destek veren herkese çok teşekkür ederek, açılış törenimize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum diye konuştu.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Dereköy'ün en yaşlı sakinlerinden olan Ahmet Ceylan ise kendisine söz veren yetkililere teşekkür ederek, köyümüzün adının duyulması beni çok memnun etti. Çok heyecanlıyım. Emeği geçen devlet büyüklerine teşekkür ederim dedi.
Onun için ben de kendimden bu yaşımda bana bu mikrofonu verdiğiniz için ben de teşekkür ederim size.
Dereköy Muhtarlığı'nın yenilenmesinde emeği geçen Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun törende yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Bugün köyde doğup büyümüş, yetişmiş ve belediye başkanlığı yapma fırsatını yakalamış bir arkadaşınızım Konacık halkın desteğiyle. Bir köylü çocuğu olarak yine Bodrum'un Dereköy'e muhtarlık binası yapma şerefinde bulunduğum için, o fırsatı verdiği için muhtarımıza çok teşekkür ediyorum. Muhtarlık binaları benim için önemli. Bizim çocukluğumuzda muhtarlarımız çantasında mühürleri ve evraklarıyla hizmet verirlerdi. Artık 21. yüzyılda yaşıyoruz. Köylerimiz de gelişti, beldelerimiz de gelişti. Hele hele Bodrum Yarımadası neredeyse 136 bin nüfusuyla dünyanın en önemli turizm merkezlerinden bir tanesi. Burayla ilgili de anımı şöyle anlatacağım. Bir gün muhtarımı ben ziyaret ettim. Hüseyin abi, hocam bu muhtarlık binasının eksikleri var galiba dedim ve sohbet ettik. Sonra Sayın Kaymakamımıza arz ettik. Birlikte bölgemizdeki iş adamlarımızın, esnafımızın desteğiyle, Sayın Kaymakamımızın da desteğiyle bugünlere geldik. Özellikle ben bu binanın projesinin hazırlanmasından sonra yapımında emeği geçen başta belediye personelim olmak üzere tüm esnaflarımızla, yardımını esirgemeyen vatandaşlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bu muhtarlık binasının başta Dereköy halkına olmak üzere devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Özellikle bundan sonraki süreçte inşallah vatandaşlarımız burada daha kolay hizmet alacaklar. İçeride sosyal imkanları da var. Ben tekrar en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Huzurlarınızda geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Törene katılan Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, bu tip binaların mutlaka yüksek kalitede hizmet verecek vasıflarda olması gerekir. Yapılan hizmet için emeği geçen herkese teşekkür ederim dedi.
İnşallah muhtarlık binamızda buradaki insanımıza, o Dereköy'ün güzel insanlarına en iyi hizmeti verir.
Muhtarlık binalarının çok önemli olduğunu söyleyen Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan ise törende yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Muhtarlık binaları bizim için çok önemli. Çünkü muhtarlık binalarımız köylerimizde, mahallelerimizde devleti temsil eden yerler, vatandaşlarımıza hizmet edilmesi gereken yerler. Onun için muhtarlık binalarımızı elimizden geldiği kadar yenilemeye çalışıyoruz. Kamu kurumlarımızda, belediye başkanlıklarımızda, vatandaşlarımızın katkılarıyla bunları yenilemeye çalışıyoruz. Daha önce Göktürkbükü'nde bir muhtarlık binamızı açtık. Bugün Dereköy binasını açıyoruz. Cumartesi günü Akyarlar'da muhtarlık binamızı açacağız. Orada da çok güzel bir bina yapıldı. İnşallah Dereköy'e güzel hizmetler verir. Dereköy'ümüz bizim çok önemli büyük köylerimizden bir tanesi. Bundan sonra işte muhtarlık makamıyla, toplantı odasıyla, diğer müştemilatıyla insanlarımıza burada güzel hizmetler verecektir diye umuyorum. Ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen insanlarımıza başta Konacık Belediye Başkanımız olmak üzere buraya birçok insanımız katkı verdi. Büyük bölümünü de özel idareden yaptık. Dolayısıyla herkesin burada emeği var. Emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum. İnsanımıza, Dereköy'ümüze, devletimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmaların ardından Dereköy Muhtarlık Hizmet Binası Kurdelesi, Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan da Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun tarafından birlikte kesilerek vatandaşların hizmetine sunuldu. Açılış töreni sonrasında açılışa katılan misafirlere lokma ikram edildi.